Herkese merhaba. Bu video serisinde sizlerle birlikte bir sayaç uygulaması geliştireceğiz. Ve bu sayaç uygulamasının belirli başlı özellikleri olacak. Bu özellikleri saymak gerekirse bir karşılama ekranımız olacak. Daha sonra bu karşılama ekranında iki saniye bekletilecek kullanıcı. Daha sonra uygulamanın asıl kısmı olan main, e, main activity açılacak, gösterilecek. Daha sonra sayacı belli bir limitler arasında artıp azaltma özelliğini geliştireceğiz. Yani kullanıcı saya, sayacı istediği kadar artırıp azaltamayacak. Biz belirli limitler belirleyebileceğiz. Daha sonra telefon üzerinde ya da herhangi bir cihaz üzerinde bulunan ses açma ve kısma butonlarını kullanarak kullanıcı sayaç değerlerini beşer beşer artırıp azaltabilecek. Başka bir özelliğe bakmak gerekirse telefon sallandığında bu sayaç sayacın şu anki değeri belirlenen alt limite sıfırlanabilecek. Daha sonra limitler aşılmaya çalışıldığında kullanıcı seçilen ayarlara bağlı olarak titreşimle ya da sesle uyarılacak. Daha sonra bir ayarlar ekranı geliştireceğiz. Bu ayarlar ekranı üzerinde bahsettiğimiz üst limit ve alt limit ayarlama olacak ve ses ve titreşim uyarıları. Ve Shared Preferences kullanacağız. Yani kullanıcının bu belirlediği ayarlar uygulama kapatıldığında dahi korunacak ve sonraki açılışlarda bu değerler restore edilecek. İlk videoda geliştireceğimiz uygulamanın son halini göstermek isterim sizlere. Uygulamayı böyle başlatıyoruz ve karşılama ekranı geliyor. Daha sonra burada biz sayaç değerlerini arttırıp azaltabiliyoruz. Daha sonra belirlenen üst ve alt limitler var. Burada ses ve titreşimler var. Kullanıcı mesela alt limitin sesini açalım. Kullanıcı alt limite ulaştığında ses belirlediğimiz şekilde ses uyarısı veriliyor ve titreşim uyarısı veriyor. Fakat emülatör üzerinde bunu test ettiğimiz için titreşim uyarısını şu an göremiyoruz ama telefonda eğer denerseniz titreşimin çalıştığını göreceksiniz. Kullanıcı dediğim gibi burada limitleri belirleyebiliyor. Ben mesela bunu vazgeçtim, yirmi yaptım. Daha sonra bu yirmi olarak kaldı. Daha sonra telefon sıfırlan, e, sallandığında sayaç değeri alt limite e, sıfırlanıyor. Sonra ses açma kısmı butonlarıyla değerler beşer beşer artırıp azaltılabiliyor. Başka sonra uygulama kapatıp açıldığında bu değerler korunuyor. Örneğin son kaldığımız yer on yedi ve buradaki tüm ayarlar korun, korunuyor. İlk videoda kısaca geliştirdiğimiz uygulamayı ve özelliklerinden bahsettim. Sonraki videolarda bu özellikleri birer birer geliştireceğiz.